Dev Alex her zaman insanları gölgelere gizlenerek izlemiştir. Korkunç gözleri ve kanlı bedeniyle herkesi takip eder. Peki neden bunu yapıyor? Bu videonun devamı için kanala abone olup video like atmayı unutma. İlk önce dünyanın isim kısmına Dead Steve yazıyoruz. Dead Steve yazdığımızın nedenini bilmiyorum. Sonra da daha fazla dünya seçeneğine gelip bu seed kodunu buraya yapıştırıyoruz. Ama çok önemli bir konu var. Bunu yazdıktan sonra tekrardan buraya gelip hilelere izin ver kapalı kalıyor. Bakın her şey gözünüzün önünde gerçekleşiyor ve bu şekilde dünyamızı oluşturuyoruz. Ama Dead Steve ile Giant Alex'in ne alakası var onu bilmiyorum. Yani ikisi birbiriyle alakalı bir şey mi? Mutasyona uğramış bir virüs mü? Bunu cidden hiç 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 bilmiyorum. Şimdi göreceğiz. Evet, şu anda dünyamız oluşturuldu. Bakalım etrafta neler var? Etrafta normal ladin ağaçları ve meşe odunları falan var. Başka hiçbir şey yok. Zaten de ben de pek inanmıyorum bu efsaneye. Böyle bir efsane cidden olması imkansız bir şey. Çünkü Minecraft'ta Giant Alex diye bir şey yok. Bu bir yalan. Aa, o neymiş ya? Koyunmuş, korktum. Normal sadece şehir efsanesi gibi bir şey. Bundan başka hiçbir şey olamaz. Etrafta da hiçbir şey yok. Yine normal bir odun, ağaç, ladin ve meşeden başka hiçbir şeyimiz yok burada. Hani buraya gelip bu videoyu bile başlatmam benim için komik bir şey oldu. Gelip bari odun kırayım. Başka da hiçbir şey yapacağım hiçbir şey yok çünkü burada başka... Oh, bir dakika lan. O ne? Oha, yangın çıktı. Yangın ne alaka lan? Lan bu yangını ben çıkarmadım ki, benden başka kimse yok. Hileler de kapalı hiçbir şekilde. Hile falan da açık değil. Başında da sizin gözünüzün önünde kurdum. Bu ne ya? Ya Allah'ım ya Rabbim. Kafayı yiyeceğim lan. <laughs> Lav gölü varmış çünkü dünyayı kurduğumda. <laughs> Tamam, relax relax. Giant Alex diye bir şey yok. Sıkıntı yok. Burada sadece bir tane lav gölü varmış. Bundan başka hiçbir şey yok. Ya ben de sandım ki cidden birisi geldi ormanı falan yaktı. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse gidelim. İlk önce yönümü değiştirmem gerekiyor. Başka ne tarafa doğru gidebilirim? Şu tarafta bir şeyler var mı? Yok, bu tarafta yok. Bari lavın olduğu yöne doğru gideyim. Belki önemli bir şeyler çıkabilir. Benim de merak ettiğim Giant Alex efsanesi belki de gerçektir. Tabii ki de inanmıyorum böyle bir şey. Şu tarafa doğru gidelim hızlı bir şekilde. Buradan birazcık meyve toplayabilirim. Çünkü karnım bayağı bir acıktı. Birazcık ileriye doğru gidelim. Oh, lan ne oluyor lan tavuk, biraz sakin ol. Hala burada hiç... Aa, bir dakika, bir dakika, köy bulduk. Tamam, köyü bulduysak eğer burada birileri olabilir. Ama birilerinden kastım da köylüden başka kimse olamayacağı için burada yine korkusuz bir şekilde gideyim. Bütün köyü gezdim ama hiçbir ipucu bulamadım. Sadece taş, toprak ve birkaç tane eşya. Bunlarla kendi ekipmanlarımı yaptım ve yola koyuldum. Ama köyü ilk önce birazcık araştıralım. Etrafa bakalım. Kanıt falan var mı, bunlara bakalım. Yok Giant Alex varmış da bilmem neymiş de yok annemi arayın da işte korkuyorum falan da, yani bunların hepsi tabii ki de yalan. <laughs> Ya Giant Alex bir gerçek olabilir mi böyle bir şey? İmkanı yok. Minecraft'ta bu tarz yaratıkların olmasının imkanı yok ya. Tabii ki de şakasına diyorum ama belki de bataklık biyomu bulursak, yani bataklığın olduğu yerde Giant Alex oluyor ama etrafta bataklığa dair hiçbir şey yok. Baktım, bayağı bir yürüdüm. Neredeyse bir saate kadar yürüdüm ama hiçbir şey bulamadım. Belki de bataklık biyomu bulursak Giant Alex'i bulabiliriz. Çünkü bataklık Biyomu demek Giant Alex demek. Giant Alex demek bataklık biyomu demek. Yani Dev Alex orada olabilir. Onun için aklımda çok iyi bir fikir var. Bunun için de tabii ki de Biome Finder sitesine gireceğim. Yani Chunkbase'in sitesine gireceğim. Buraya seed'imizi yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi buraya Java sürümümüzü giriyoruz. Ondan sonra aşağı kısımda sadece biyomları göster diyoruz. Ve buradan bataklığı seçiyoruz. Bataklığı seçtikten sonra baksanıza neredeyse etrafta bataklığa dair hiçbir şey yok ya. Şuna bakabiliyor musunuz? En yakın bataklık nerede? Bir bakalım. Oha! En yakın bataklık biyomu neredeyse bana 5-10 bin blok uzaklıkta. Şuralara bakın. İnanılmaz uzaklıkta. Ama bir saniye. Burada bir kare gibi bir şey var yani. Burası bir kare şeklinde gibi. Baksanıza şöyle bir kare Giant Alex'in yüzüne benzettim. Burada birazcık bataklık var. Aslında buraya bakabilirsek belki birkaç şey bulabiliriz. O yüzden bu efsane doğru mu gerçek mi diye bayağı bir süre buraya doğru yürüyeceğim. Hemen şöyle yerimize bakalım. Kaç saat oldu burada var ya, yürümekten artık iflahım mahvoldu ya. Yeter lan artık ya. Sabahtan beri yürüyorum. Bu dünya bomboş. Zaten ne hile var ne bir şey var. Hiçbir şey yok dünyada. Yani hile bile yapmak istesem yapamıyorum ya. Sabahtan beri bataklık da arıyorum. Hiçbir şey de yok. Hala bak orman ağaçlarına kadar geldim. Oğlum bir tane bataklık. Bir dakika lan batak. Aa vallahi bataklığı bulduk. Yemin ederim bataklığı bulduk. Bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bataklığı bulduk. Yemin. Aa bir dakika orada da ev var. Aa cadı. Tamam ya bu Minecraft'taki ormanın içindeki evlerden birisi. Tamam şöyle yukarıya gidelim. Bir saniye, içeride bir şeyler var mı diye iyice bir bakmam lazım. Etrafa bakıyorum. Yok tamam sıkıntı yok. Yani normal bildiğimiz Minecraft'taki ormanın içindeki kalastaki cadının evi. Tamam oraya gidebiliriz şimdi. Oranın içinde de loot falan vardır. Belki onları alırsam benim için güzel olur. Daha belki de çok uzun. Belki de bütün bataklığı falan araştırmam gerekecek. Akşama kadar gece olacak. Gece neredeyse gece. Tamam şimdi şöyle birazcık yemeğimizi yiyelim. Hey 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 cadı gel buraya gel buraya gel buraya. Gel benimle savaşabilirsin. Benimle savaşabilirsin. Benimle savaşabilirsin. Bana sakın iksir atma. Sakın iksir atma. Sakın iksir atma. Hayır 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 hayır. Hayır ölmeyeceğim. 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 Öleceksin. Öleceksin. Öleceksin lan. Öleceksin lan. Öleceksin lan. Git lan buradan. Aa hayır sakın. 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 Artık ölsene lan. Lan niye ölmüyorsun? Heh tamam. Tamam. Tam başardık. Oh başardık lan, bir saattir bununla uğraşıyorum. Manyak herif ya. Tamam zehirin geçmesini... Aa kendimi öldürüyordum. Tamam zehirin geçmesini bekleyeceğim. Bir saniye. Her şey şu an kontrolüm altında. Yarım kalp canım var. Birazdan bataklıktaki eve gireceğiz. Sonunda zehirim bitti ya. Belki şu bataklık evinde birkaç tane drop falan vardır. Yani loot falan vardır. Bunları alırsam ama bir dakika buraya çıkmak da benim için ölüm gibi ya. Şöyle hemen bloklarımızı koyalım hızlı bir şekilde. Yemeğim falan da bitti neredeyse. Bir tane patatesim kaldı, o da bitti. Ya bütün ev bomboş, hiçbir şey yok oğlum burada ya. Şurayı işemişler. Şuraya baksanıza. Ne yaptınız lan buraya? Kaka mı yaptınız? İşediniz mi? Ne yaptınız? Hiçbir şey yapmadınız. Bir dakika şimdi buradaki suyu alırsam belki burada yemek falan olabilir ama etrafta da yemek falan olabilir. Buradaki suyu alalım bakalım. Hop alalım. Aa, aa, lan o ne lan? Lan o ne lan? Giant Alex'ten. Yemin ederim Giant Alex'i gördüm. Allah çarpsın orada Giant Alex var. Ananı. Oğlum kafayı yiyeceğim lan. Giant Alex'in ne işi var orada? Oğlum şaka mı bu? Lan bu şaka mı?
Kalbim atıyor. Bin hızlı atıyor lan, orada ne işi var onun? Bir saniye, orada hala orada. Oğlum kafayı yiyeceğim lan, ne alaka var? Hile bile kapalı serverda. Hiçbir hile açık değil. Hiçbir gözünüzün önünde yaptım her şeyi. Hile bile açık değil ya serverda. Nasıl olabilir oğlum böyle bir şey? Abi yemin ederim anlamıyorum. Geçen bölümde de saçma salak bir tane görünmez bir oyuncu görüyorum. Burada da saçma bir şey görüyorum. Ya bak, bu birisinin işi olabilir mi? Birisi benim bilgisayarıma... Orada olabilir mi lan hala? Orada olabilir misin? Orada olamazsın bence ya. Olamazsın. Abi yok abi yok. Vallahi iyice kafayı yiyeceğim. Yemin ederim kafayı yiyeceğim. Allah'tan video kaydını alıyorum. Oğlum ne işi var burada? Bir dakika, texture pack mi kullanıyorum ben? Hayır, texture pack de yok. Oğlum hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hile bile yok. Yemin ederim hile bile yok. Birisi benim server'a girdiğimi gördü mü? Acaba o mu bağlandı yani? Bizimkiler olabilir mi? Ama hayır, ne alaka abi? Server bile yok ortada. Hiçbir şey yok. Hileler bile kapalı. Yemek almak için girdim. Şuraya sağ tıkladım. Bu ne lan? Ne alaka bu? Allah'ım kafayı yiyeceğim. Yemin ederim kafayı yiyeceğim ya. Yemin ederim kafayı yiyeceğim ya. Bir dakika bak. Gece oldu. Gece oldu. Şu anda aklıma bir şey geldi. Oraya tekrardan su koyarsam belki onu tekrardan çıkarabilirim. Eğer bunu çıkarabilirsem benim için çok iyi bir şey olabilir. Bir saniye, tekrardan su koyayım. Yo yo, hayır. Hayır, çıkmıyor. Hava da çok karardı oğlum ya. Bir dakika, ben sabaha bekleyeceğim. Özür dilerim ama sabaha beklemem lazım. Kanka yemin ederim ben de bilmiyorum. Kazanın içinden falan çıktı. Vallahi çıldırdım bak. Video bitsin sana da göstereceğim. Şu anda sabah olmasını bekliyorum. Bir saattir boş boş ekrana bakıyorum. Yemin ederim ya texture pack'imde bir şey var ya da başka bir şeyde, göreceğiz bakalım. Dur, hala araştırıyorum. Hala hiçbir şey yok burada. Hala yok. Neyse, sabah oldu. Sabah olduğuna göre ben artık gidebilirim. Bir saniye, şimdi suyun içinde çıktıysa eğer bataklık suyunu araştırırsam belki onu bulabilirim. Bataklık suyunun içinde eğer varsa onu tekrardan görmemiz mümkün ama bu bataklık suyu çok da derin değil. Çok derin olmadığı için Giant Alex burayı nasıl sığacak, imkanı bile yok. Şu kadar suya ben bile sığmam. Ama bir saniye, yumurta ihtiyacım yok. Bir saniye, belki güzel böyle bir derin bataklık bulursa. Aha bir dakika, yemin ederim aha bataklık. Yemin ederim o derinlikte bataklık. Tam da Giant Alex'in girebileceği derinlikte bir bataklık gördüğünüz gibi. Bir saniye, şimdi ben buraya dalacağım. Ben buraya daldığımda eğer Giant Alex çıkarsa o zaman bu efsane, yani bu seed'e siz de girerseniz 1.18 sürümünde siz de bunu yakalayabilirsiniz demektir. O zaman siz de girip yorumlara bana yazın, tamam mı? Abi ben de gördüm ya da buraya geldim, burada hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok, bana bunları yazın. Kesinlikle seed'i zaten videonun başında da görüyorsunuz. Başladığımız yer bile aynı. Sizin de görebileceğiniz bir yer. O yüzden kesinlikle denemeyi unutmayın. Tam o zaman bir saniye. Bence burada hiçbir şey yok. Burada hiçbir şey yok. Biraz daha dibe girelim. Bir saniye, hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Ananı yemin ederim Giant Alex'in ayak izi. Bir saniye, yukarıya çıkacağım. Bir de ona vuracağım. Ona vuracağım. Lan nereye gittin lan? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Abi yemin ederim Giant Alex'in ayak iziydi. Vallahi iziydi. Yemin ederim ayak iziydi. Bir saniye. Bir saniye, oraya tekrardan girmem lazım. Ama karnım çok aç. Yemek lazım bana. Oğlum yemeği nereden bulacağım? Delireceğim lan. Bir dakika, tekrardan gireyim dibe. Bir dakika, orada mısın lan sen? Orada mısın? Yok yok yok. Burada hiçbir şey yok. Burada hiçbir şey yok. Yok tamam, burada hiçbir şey yok. Abi hiçbir şey yok. Bir dakika ya, ben niye öyle? Belki de başka bir şeydi. Giant Alex'in ayağı olmayabilir.
Bir tribe girdim, yemin ederim konuşamıyorum bakın korkudan. Allah çarpsın konuşamıyorum korkudan. Bekle şimdi, başka bir şey. Başka ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Bir dakika tekrardan bakayım. Belki cidden bir şeyler çıkabilir diyeceğim ama burada hiçbir şey yok ya. 5 dakikadır buradayım. Hala hiçbir şey görmedim. O zaman ben buradan gidiyorum. Ben buraya daha var ya hayatta gelmem. Karnım da zaten çok aç. Birazdan öleceğim. Her şeyim de kaybolacak. Bana yemek lazım. Yemek bulmak için şu tarafa doğru gidebilirim. Çünkü orada birazcık inek falan görmüştüm yanlış hatırlamıyorum. Oğlum bu şaka mı? Oğlum Giant Alex'in ayak izlerinin ne işi var burada? Abi delireceğim. Bir dakika, buradan yukarıya doğru çıkmış. Çünkü onu oraya koydum. Ben koydum. Kule yaptım. Bakmak için oraya doğru gitmiş. Abi delireceğim ya. Yemin ederim ayak izleri var burada ya. Oğlum ne alaka lan bunlar? Abi bir dakika, buraya doğru gidiyor. Bazıları çok derin, bazıları normal. Galiba sert vurdukları zaman. Abi bir dakika, mağara var orada. Onun üstüne çıkarsam orada bir şey gör. O ne lan? Abi yukarıda ne işi var o küçük adanın? Delireceğim şimdi, yemin ederim kafayı yiyeceğim ya. Bir dakika, birazcık yükseğe çıkmam lazım. Şu ağaçların üstüne çıkarsam belki de bir şeyler görebilirim etrafta. Hayır, hiçbir şey yok burada. Abi nereye gitti o zaman? Biri beni mi trollüyor ya? Ne var burada? Şimdi her şey nerede başladı? O iğrenç pislik bataklık evde başladı değil mi? Şimdi o bataklık eve geri dönüp tekrardan orayı kontrol etme zamanı. Bu arada hava kararmadan gitmem lazım. Lan bataklık ev mahvolmuş. Oğlum bataklık evi kırmışlar lan. Abi bir saniye, kim kırdı onu ya? Oğlum bir dakika lan, bir dakika, bir dakika, bekleyin. Bekleyin bekleyin, bir dakika. Bir dakika, birisi girip burayı kırdı. Birisi girip kesin burayı kırdı. Kim kırdı lan onu? Bir saniye, bir saniye, bekle. Bekle. Abi kazan gitmiş. Çıktığı kazan gitmiş. Yemin ederim kazan gitmiş. Ev paramparça olmuş lan. Bir dakika, buradan uzaklaşmam lazım. Ağacın üstüne çıkayım. Ağacın üstüne çıkarsam eğer belki de onu görebilirim. Şu anda en yüksek ağaç neresi? Burası. Tamam tamam tamam, dur dur dur. 1, 2, 3. Başka blok yok mu? Tamam, burayı tutunabilirim. Hemen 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 kır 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 kır, çabuk kır. Tamam, ağacın üstüne çıkıyorum. Bir saniye bir saniye bir saniye. Tamam tamam, bu tarafta. Bataklığımız bu kadar. Bak bataklığımız çok küçük. Çok büyük bir yer değil. Burada bir yerde olması gerekiyor. Çünkü bataklık zaten aşırı küçük. Buradan başka bir yere gidemez. İmkanı dahi yok. Burada hiçbir şey olmadığına göre şu taraf. Allah ne oluyor? İki kalbi. Lan oğlum. Oğlum bir saniye, orman yanıyor. Abi ne alaka ormanın yanması ya, ne alaka? Yine mi lav bir şey var orada? Abi bir dakika, lav bir şey olabilir mi? Olabilir mi lav bir şey? Sanmıyorum ama su var çünkü her yer su. Bataklıkta lavın ne işi var? Bataklıkta lav olmaz bir kere ya. Allah'ım kafayı yiyeceğim, yemin ederim delireceğim şimdi. Abi buralar da yanıyor. Oğlum ne alaka lan buraların yanması? Abi çık buradan, çık lütfen, çık. Çık buradan, istemiyorum burayı, istemiyorum istemiyorum istemiyorum, lütfen çık buradan ya. Koşabildiğim kadar hızlı koştum. Çünkü bütün orman yanıyordu. Ne yapacağımı bilmiyordum. Hayatımda ilk defa bu kadar korkmuştum. Arkadaşlar ben şu anda bir şey fark ettim. Giant Alex her karşıma çıktığında chunklarım yenileniyor. Yani chunklar tekrardan gerçekleşiyor. Görüş açım tekrardan yenileniyor. Bunun sebebi Giant Alex'te olabilir. Çünkü bakın Giant Alex her seferinde chunklar yenilendiğinde karşıma çıkarsa chunklarımı full açarsam Giant Alex'i görebilirim. Yani bu ne demek, şu şekilde anlatayım. Görüntü ayarlarında görüş mesafesini 12 yığından 64'e çekersem eğer Giant Alex'i görme ihtimalimiz cidden var.
Eğer 2'ye çekersek de yok olma ihtimali var. Yani chunklarla bize haber veriyor olabilir. Şimdi onu deneyeceğim birazdan. Onun için çok yüksek bir yere çıkmam lazım. Ne kadar yüksek çıkmam lazım? Bir saniye, birazcık odun kırayım. Odun kır. Hala yanıyor lan buralara. Hala yanıyor. Yukarıya çıkmam lazım. Birazcık toprak kırıp hemen geliyorum. Tamam, bu kadar toprak bana yeter. Şu anda birazcık yukarıya çıkmam lazım. Şu ağaçların üstünden çıkabilirim. Tamam. Bataklığa doğru. Bataklık ne tarafta? Bu tarafta. Bataklık bu taraftaysa bu taraftan yukarıya doğru çıkarsam onu cidden görebilirim. Hemen hızlı bir şekilde çıkalım. Lan çık lan şuradan. Aa, tamam, bir dakika ya. Çok korkmaya başladım abi, kafayı yiyeceğim. Tamam, hızlı bir şekilde şimdi yukarıya çıkabilirim. Yukarıya çıktığımda chunklarımı 64'e getireceğim. 64'e getirdiğimde eğer onu görürsek cidden bu teori doğru yani. Chunklara göre çıktığı için onu çok net bir şekilde görebilirim. Tamam, bu kadar yükseklik yeter herhalde. Etrafa bakıyorum. Etrafta hiçbir şey yok. Orman neredeyse yanıp kül olmuş. Tamam, şimdi chunkları 64'e getirme zamanı, bir saniye getiriyorum. Tamam. Tam 64'e gel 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 gel. Tamam. Bir dakika, bilgisayarım dondu birazcık. Tamam, getirdim. Ananı, vallahi orada. Yemin ederim gerçek. Vallahi gerçek. Yemin ederim gerçek. Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Orada duruyor oğlum. Oğlum vallahi orada duruyor lan. Bana doğru geliyor. Bir dakika, ne yapmam lazım? Chunkları kısmam lazım. Chunkları kısarsam eğer. Ananı. Ananı, bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika. Dur lan, dur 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 dur. Chunklar nerede? Görüntü ayarla. Tamam, kıstım. 2'ye getirdim. 2'ye getirdim. Vallahi 2'ye getirdim. Aa, hiçbir şey görmüyorum. Sol tarafta bilgisayarım dondu. Lan ne oluyor? Ananı, bütün oyun karanlık oldu lan. Birazcık açayım, dur. Dur dur dur. 13'e getirdim. Abi kafayı yiyeceğim. Yemin ederim az önce buradaydı. Yemin ederim az önce buradaydı. Abi doğru. Chunklara göre hareket ediyormuş. Tahmin ettiğim gibi bütün chunklar ona göre çalışıyormuş. Çıkan bütün chunklar, o olay doğruymuş yani. 16 chunkta görmemiz çoksa 64'e aldığımızda bu seed'de bunu görme ihtimalimiz daha çok artıyor. Abi kafayı yiyeceğim. Gerçekmiş. Her şey gerçekmiş. Abi çıldıracağım. Efsane değilmiş. Doğruymuş bu teori. Abi nasıl olabilir? Giant Alex gitti. Gitti, sabah da oldu. Hiçbir şey yok şu anda ortada. Abi inanamıyorum. Vallahi inanamıyorum. Billahi inanamıyorum ya.